Baban kim diye sormuşlar. Aygır at dayımdır demiş. İnsanlar aleminde de bazıları geçmişinden utanır, sıkılır. Utandığı için de ya geçmişi çarpıtır ya da bu kalemun misali renkten renge girerek geçmişinden kurtulmaya çalışır. Türkiye'de de geçmişinden kaçmak için sık sık elbise değiştiren siyasetçilerin başında Erdoğan gelmektedir. Evet. Bundan 20 yıl önce 17 Mayıs 2003'te ne diyor Erdoğan? Milli görüş elbisesini dışarıda bıraktık. İşte o gün bugündür Erdoğan'ın ne milliliği kaldı ne de kendine ait bir görüş. Bu manşetlerin atıldığı o dönemlerde Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı kon düşüncenin önde gelen isimlerinden Condoleezza Rice, Amerika Birleşik Devletleri Gazete Editörleri Derneği üyelerine yaptığı konuşmada elimizde Türkiye örneği var. Bence bunlar Orta Doğu için umut olmalı. Böylece daha ılımlı siyasi güçleri vurup İslam ile demokrasi arasında doğru ilişki kurabilen, her ikisine de hizmet eden kurumları oluşturabilen bütün insanlara hoşgörülü bir demokratik süreç ortaya çıkabilir diyordu. Erdoğan, siyenin masalarında yazılan ılımlı Müslüman, ılımlı İslam senaryolarının baş aktörüydü. Daha başbakan bile değilken partimiz ılımlı Müslümanların ortak değerlerini temsil etmektedir diye konuşuyordu. Sonunda Erdoğan İslam'ı güncelleme noktasına kadar geldi. Ondan sonra da baktı ki tabanından sert tepkiler geliyor, çark ediverdi. Yine elbise değiştirdi. Anlaşılan şimdilerde birileri Erdoğan'a yeni bir elbise dikme çabası içinde. Erdoğan'ın ağzından muhafazakar devrimcilik diye bir laf hiç düşmüyor. Yani insan soruyor muhafazakarlık kim, devrimcilik kim, Erdoğan kim? Muhafazakarlık adı üstünde muhafaza etmek korumaktır. Allah aşkına 20 yılda Erdoğan neyi muhafaza etti? Bu ülkenin derelerini, ormanlarını bu siyasi kadrolar dağını, taşını, rantçıya, yandaş'a peşkeş çekti. Çocuklarımızın, torunlarımızın hakkını doların yeşili için talan etti. Hiçbir şey muhafaza falan etmedi. Beytül Mali, devletin hazinesini mi muhafaza etti? Kayınpeder damat bir oldu. Seçimlerde sahte istikrar havası basmak için Merkez Bankası kasasındaki 128 milyar doları buhar etti. Ondan sonra damat atizi itizine karıştı dedi, çekti gitti. E sonra damadın yakın arkadaşını bir yıl sonra yeniden bakan yaptınız. İhracatçının dövizlerine el koyup arka kapıdan bu dövizleri satmaya devam ediyorsunuz. Son 10 ayda şu ana kadar satılan dövizlerin 118 milyar doları bulduğu söyleniyor. Sahte istikrar havası için yaktığınız rezervlerin toplamı 250 milyar dolara dayandı. Milletin atadan dededen kalan malını, mülkünü mü muhafaza ettiniz? Ona da hayır. Atadan dededen kalan ne varsa hepsini 63 milyar dolara sattınız. Türk Telekom Petrol ofisi, yan fabrikaları, şeker fabrikaları ve daha niceleri hepsi satıldı. Bu ülkenin en stratejik tesislerinden birisini, tank palet fabrikasını Katar ordusuna bedava verdiniz. Peşkeş çektiniz. Ordumuzun kozmik odasına bile sahip çıkamadınız, koruyamadınız. FETÖ'cü hakimlerin kirli ellerine teslim ettiniz. Milli ordumuzun sırları sayenizde başka karargahların eline geçti. Tarihimizi, kültürel mirasımızı mı muhafaza ettiniz? Hayretmediniz. İstanbul'a ihanet ettiniz. Şu fotoğrafa bir bakın. Ağızlarından muhafazakarlığı düşmeyen, düşürmeyenlerin ecdadın emanetine, yandaşa rant için, doların yeşili için hiç çekinmeden nasıl ihanet ettiklerini görün. Bu mudur muhafazakarlık? Bu mudur yerlilik, millilik? Bu milletin iffetli analarına küfreden densizlere ceza yerine ihaleler yağdırdınız. Milletimiz ülkeyi yönetenlerin öz evlatlarına evdeki dolarları sıfırla talimatı verdiklerini sizin döneminizde duydu işitti. Bakan çocuklarının evlerinden çıkan çifter çifter kasaları, para sayma makinelerini milletimiz sizin döneminizde gördü kendi günahlarına öz evlatlarını ortak eden siyasi babalara milletimiz bu dönemde şahit oldu. Bunların muhafazakarlıktan anladığı dolarları toplayıp Amerika Birleşik Devletleri'ndeki çiftliklere, Manhattan'da, New York'ta, Manhattan'da gökdelenlere yatırmaktır. Siz bu ülkede ortak aile değerlerimizi, ortak ahlaki değerlerimizi bitirdiniz. Şimdi çıkıp hangi muhafazakarlıktan söz ediyorsunuz? devrimcilik meselesine gelirsek. Bazen bir karelik fotoğraf bin sayfalık söze bedeldir. Muhafazakarlığı doların yeşiliyle sınırlı olanın devrimciliği de olsa olsa Soros'un renkli devrimciliği olur. Allah aşkına şu fotoğrafa bir bakın. Boğaz'ında balıkçı yaka kazak, İsviçre Alpleri'nde, Davos'un otel odalarında, Soros'un masasında, yanında rüşvetten aklanmamış makaracı eski bakan. Ya sefsinler sizin devrimciliğinizi. Bu toprakların görüp yaşadığı en büyük devrim cumhuriyet ve onun devrimleridir. Ama bugün AK Parti'nin önde gelen siyasetçileri hala cumhuriyetle, cumhuriyet devrimleriyle kavgalı. Grup başkan vekiliniz Mahir Önalın. Maalesef bir kültür devrimi olarak Cumhuriyet bizim lügatimizi, alfabemizi, dilimizi, hasılı bütün düşünmemizi yok etmiştir sözlerini. Nereye koyacağız? Hangi devrimciliğe dahil edeceğiz? Teammüllere göre parti genel başkanının, parti sözcüsünün, grup başkan vekillerinin sözleri partiyi bağlar. Bu sözler Erdoğan'ı da bağlar. Erdoğan çıksın bu sözlerin neresinde olduğunu millete bir söyleyi versin. Bu sizin parti sizin ve partinizin resmi görüşü müdür? Cumhuriyetimizin kazanımlarıyla sorunları olanlar devrimci olamaz. Olsa olsa devrimlerin kazanımlarını yok etmek isteyen bozguncular ve karşı devrimciler olur. Tekrar soruyoruz. Grup Başkan Vekiliniz Mahir Önal'ın sözleri Erdoğan'ın ve partisinin resmi görüşü müdür? Bu soruya kaçamaksız, net yanıt bekliyoruz. Değerli basın mensupları, geçtiğimiz yılın Eylül ayında Nasrettin Hoca'nın borç ödeme fıkrasına benzer bir safsatayı ekonomik model deyip millete yutturmaya kalktılar. Güya faiz düşecek, Türk lirası değer kaybedecek, ihracat, ithalatı katlayacak, Merkez Bankası'nın kasası dövizle dolup taşacak, Türk lirası değerlenecek, enflasyon da düşecekti. E ne oldu? O gün bugündür milli paramızın değeri pul oldu. Türk lirası dolar karşısında en fazla değer yitiren para birimi oldu. Enflasyon milletimizi ezdi, milletimizi hayat pahalılığına mahkum etti. İş alakını bozdu. Bu kifayetsiz yönetim milletimizi enflasyon canavarının dişlerine teslim etti. İşte kuzeyimizde büyük bir savaş var. İşgal altındaki Ukrayna'da enflasyon yüzde 25. İşgal eden Rusya'da enflasyon yüzde 14. Bizde yüzde 84. TÜİK'in tüm makyajlarına rağmen tüketici enflasyonunda dünya beşincisiyiz. Bunların olacağını aklı başında tüm ekonomistler söyledi. Bizim ekonomistlerimiz söyledi. Yapmayın, etmeyin diye uyardı. E Erdoğan ne yaptı? Kendisini uyaran ekonomistlerin ne mandacılığını bıraktı ne de tetikçiliğini. Geçtiğimiz günlerde bu uydurdukları safsatayı doğrulatmak için, bir yandan da parlatmak için dünyanın farklı yerlerinden Türkiye'ye 18 tane ekonomist getirtmişler. Türkiye'ye getirdikleri Amerikalı bir profesör ülkesine döner dönmez demeç vermiş. Türkiye'de uçuşa geçen enflasyonun kontrol altına alınabilmesi için Erdoğan'a IMF'ye gitmesini tavsiye ettiğini söylemiş. Ne demişler? Alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste. Değerli basın mensupları. İş insanına hayırsız evlat, siyasetçi ise kuru inat batırır. Erdoğan'ın faiz sebep enflasyon netice inadı kendini zaten batırdı ama olan da milletimize oldu. Gıda enflasyonu tüm dünyada hızla geriliyor. Bizde ise hem çok yüksek hem de hala artmaya devam ediyor. Birleşmiş Milletler verilerine göre dünyada 12 aylık gıda enflasyonu yüzde beş düşmüş. Bizde yüzde 93. Dünyadakinin 17 katı. O da TÜİK'in makyajlı rakamlarıyla. Birleşik Kamu İşin araştırmasına göre son bir yılda gıda enflasyonu yüzde 178. Ucube rejimin ucube düzeninde vatandaşlarımız pazarda tezgaha, markette raflara artık yaklaşamaz hale geldi. Millete yapılan tüm bu zulmün bilerek, isteyerek teammüden yapıldığını da Nebati Bakan çıktı itiraf etti. Meğerse uyguladıkları politikaların millete acı vereceğini gayet iyi biliyorlarmış. Şimdi biz de soruyoruz. Bilerek, isteyerek milletimize neden işkence ettiniz, neden zulmettiniz? Elinize ne geçti? Milletimiz son bir yılda gerçekten çok büyük acılar çekti. Ve bugün artık önümüzde aşılması gereken uzun bir kara kış var. Bu kış ocakta bir tas çorba kaynatmak, Öyle görülüyor ki, öyle görünüyor ki hiç kolay olmayacak. Üreticilerimizin, çiftçilerimizin üretim maliyetleri şahlanmış gidiyor. TÜİK'in verilene göre son bir yılda gübre yüzde 238, mazot yüzde 226,